Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Omar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ateş ve su oynayacağız. Daha fazla lafı uzatmadan hadi geçelim. Arkadaşlar oyun çok güzel hem basit. Yani herkese tavsiye ediyorum bu oyuna. Ama en kötü şey reklam. Oyunda reklam olması. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunda hep oyunda reklam var. Bakın. Hadi geçelim ikinciye. Yoksa reklam olmasa yani oyun çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Ah, ah be. Bir daha bir daha bir daha. Durur musun bir? Deneyek. Arkadaşlar şimdi bir şey deneyeceğim. Böyle bir şey. Suyun üstünde duracağım. Bak oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel. Çok güzel taktik mesela. Suyun üstünde duracaksın. Geçeceksin işte. Güzel bir şey. Bakın mesela arkadaşlar. Bunu da geldik. Bakın ikisi de geçti. Ama siz bence şey yapmayın. Böyle farklı şeyle yapmayın. İlk önce kırmızıyı götürün, sonra maviyi götürün. Ben oyunu e, çok oy oynadığım için de öyle diyorum. Yoksa ben böyle bir şey yapmam. Kendimi tehlikeye atmam yani. Arkadaşlar daha çok ikinci bölümü istiyorsanız like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Kendinizi gösterin. İkinci, ikincisini istiyorsanız. Hadi. Aha bu da bitti. Buna geldik. Bu da bitti. Tamamdır. Reklam çıkıyor hep arada da. En sevmediğim şeylerden bir tanesi reklam çıkması arkadaşlar. Şimdi diyorsunuz neden böyle konuşuyorum? Birazcık hastayım da. O yüzden. Aha. Şimdi bununla bastık.
Arkadaşlar şimdi kırmızıyla ben çıkayım. Sonra döneceğim. Buradan da zıpla. Kırmızı bitti. Mavi de sıra. Arkadaşlar ben şey bazen bazı videolarda çok konuşuyorum. Bazılarında da çok az konuşuyorum. Ee, şey oyunlarda mesela. Bazıları mesela kolay olduğu için konuşuyorum, dikkatim dağılmıyor. Ama zor oyunlarda dikkatim dağıldığı için çok fazla konuşmuyorum. Yani. Hadi bakalım. Hadi be. Hadi mavi buraya. Ateş ve su yerine geçti. Arkadaşlar ben yani oyunu çok sevdim. Ee, buraya geldik. Arkadaşlar bu biraz zor. Ben bunda takılmıştım da. Hadi bakalım. İnşallah olur. Hayır, hayır, hayır. Dur, dur. Gördüğünüz gibi böyle takılıyor. Maalesef. Durun, ben bunu nasıl yapacağımı çok iyi biliyorum. Heh, böyle. Bakın, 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 bakın. Hadi be. Hayır, hayır, hayır ya. Hayır, hayır, hayır. Bakın arkadaşlar çok kötü bir şey ha. Yanlışlıkla yaptım ben mesela, düştüm. Bazılarınız suya düşebilir. Bakın ben böyle mesela hata yaptım, düştüm. Şimdi de tekrar yapacağım. Arkadaşlar şey video ya arkadaşlar ya. Aa ben bunu neden yapmadım böyle? Çok kolay. Daha güzel oldu değil mi arkadaşlar? Şimdi bunu böyle bırak. Götür götür götür. Bu çıksın yukarı. Arkadaşlar çok zor oluyor. Bazen yani sizde yapan olursa zorlanabilirsin. Çünkü bunun zorlanması çok garip değil. Normal bir şey. Gördüğünüz gibi mesela ben şimdi bir hata yaptım. İkisini de a bak bakın arkadaşlar. Suyu yerine getirebiliyorum. Bak böyle, sonra böyle, sonra böyle bak.
Bakın şimdi eğlenmek zorundayım. Arkadaşlar ben bunu yapıp geleyim. En iyisi siz anlamışsındır. Oh be arkadaşlar, sonunda yapabildim. Gerçekten çok zormuş bu. Ha, bu ne? Dur anlayayım. Aa, dur dur. Bekle bir anlayayım. Nasıl? Göster. Buradan böyle. Tamam. Anladık. Hayır, düştüm. Arkadaşlar nereden? En ucunda zıplamam gerekecek. Ben de ne yapıyorum? Buradan zıplamam gerekiyor. Ben geliyorum buradan zıplıyorum. O yüzden yetişemiyorum. Bakın. Buradan öyle zıplasam yetişirim mesela. Mavi gelsin. Hadi zıpla. Yetiş ya. Olmadı arkadaşlar. Hadi bakalım maviyle başlayacağım artık. Bakın hep maviyle başlayacağım artık. Hayır. Yine, yine düşüyorum. Bu kez dikkatli olacağım. Bakın gerçekten böyle atla. Aynen işte maviyle gel böyle. Aha böyle zıpla, tamamdır. Bakın böyle. Oldu. Buradan zıpla, al şunu. Zıpla oraya. Heh, son anda ha. Bu daha kolaymış arkadaşlar ya. Önceki daha zordu bence. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Bu mu daha zor, önceki mi? Tamamdır. Son bir tane daha yapalım. Videoyu da bitirelim. Hadi bunu da yapalım. Hadi hadi hadi. Hadi be. Hadi. Son bu. Videoyu da bitiriyorum arkadaşlar. Bunu buraya aldık. Geç yukarı. Hadi bunu da getir buraya. Tamamdır. Arkadaşlar bence zor değil mi bu? Bu çok kötü ya. Hayır. Son anda arkadaşlar ya.
Arkadaşlar ben bunu yapıp geleceğim. Ya da video burada bitsin. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Video beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve öpüyorum. Görüşürüz.